Hadi bakalım başlıyoruz abi. Abur cuburlarınızı alın, aşağıdan video like atın. Ve yine o efsane yer, o efsane karakterler. Acaba bu bölümde de kırmızı impostor bize düşman olacak mı bak. O kırmızı impostordan çok çektik arkadaşlar. Şimdi Smiling Critters'lar geldi. Of of of, 10 numara 10 numara. Mavili bayıldı ama ölmemiştir herhalde, güzel tamam. Şu an 4 kişiyiz, hala bir kaybımız yok. Evet, onları bir kenara tıkadık arkadaşlar. Şimdi yukarıda delikler var. Bizim o delikleri doldurmamız, onlara enerji vermemiz gerekiyor, tamam. Kırmızı elimizde geldi. Ateş eli. Smiley Critters'ları yakıyorduk. Oyunda da yapıyorduk harbiden böyle. Sen nereye kaçıyorsun bir kere ha? Sen nereye kaçıyorsun bir kere ha? Önce saldır sonra kaç. Olur mu lan öyle? Şimdi. Aa, duvarı kırıyoruz ve sonraki level'a geçiyoruz. Tamam. Bir dakika. Yarnaby? Abi çok yaklaşmasak mı acaba? Bence çok elleşmesek bence. Abi Yarnaby geldi. Tamam güzel tamam, sakin sakin. <laughs> Morluya bak. Morlu benim gibi korktu kaçtı. Yeşilli tek başına savaştı, helal olsun. Yukarıda kırmızıya var ama ellerimiz kırıldı, mahvoldu. Tamam güzel. Onu da at. Oo güzel tamam, kolu indir aşağıda, aşağı doğru. Oha indir kolu, daha niye bekliyorsun mavili? Aa! Abi yeşilli çok kötü öldü. Bir tek morlu kaldı. Morlu da ölecek herhalde. Tamam. Oha. Korkan adam tek başına yendi lan Yarnaby'yi. Ondan ne yapacağız? Saçlarını mı keseceğiz abi? O ne lan? Vallahi salladım abi. Yemin ederim izlemedim bak. Abi saçlarını kesmek ne alaka? <laughs> Yarnaby de böyle çok çirkin durdu ya. Oo! Güzel. Son hamlesi güzeldi. Çak. Tamam. Şimdi sıradaki level'ımıza geçiyoruz abi. Ama bir tane yeşilliği kaybettik ya. Bir tane kaybımız var ya. Pianosaurus? Çok oralarda kurcalamasak mı? Oralarda sanki çok gezmesek gibi. Bak morlu yüzünden gelecek bak. Pianosaurus gelecek. Çok elleşmesek bence yine oralara. Tamam. Oo, Pianosaurus geldi harbiden. Tamam silahla vuruyor. Oha canının yarısı gitti. Tamam bir enerji daha taktık. Bir el bombası geldi. At hemen. At. Oha ne yaptı lan o öyle? Tamam o sarılıyı da oraya takmamız lazım ki diğer özel güçlümüzü alalım. Doey geldi. Oğlum Doey direkt Pianosaurus'u mahvetmiş. Ve Doey bizden de, o çok iyi birisiydi. Maalesef. Ve anahtarla kapıyı açıyor ve bize yardım ediyor. Her like Doey'e bir like diyecektim. Ne yaptı lan o? Oo, abi olamaz, olamaz. İhanetin de böylesi mi?
<laughs> Kendine vurdu salak ya. Salak kendine vurdu orada ya. Tamam. Burayı da geçtik. Doey'i de atlattık. Orada yeni bir kolumuz var. Ortada bir kazan var ama onun düğmesi... Oo, ulan Doey! Abi doğru. Doey bir hamur olduğunu unuttuk abi. Hemen her yerden geçti geldi böyle. Oo, Evil Doey olmuş. Evil Doey! Abi bu ölmez ki. Diğeri zaten ölmüyordu. Bu hiç ölmez şimdi. Tamam. Bizim mavili orada bir şeyler yapıyor. <laughs> Ne yapıyor? Mavili kaçıyor sürekli. Of! Çok güzel kurtardı. Çok güzel kurtardı. Morlu! Aa, ölmedi. Çok güzel. Mavili son anda hamle yaptı ve araya dalarak diyecektim. Geldi benimki ya. Geldi benimki ya. Kırmızı imposter geldi. Lan bizimkiler aşağı atladı. Lan! Abi ne oluyor? Oo, bizimkiler şimdi Doey formuna büründü. Of! Tamam. Yes! Kırmızı imposter'ı yok ettik. Doey'i de yok ettik ve kazandık. Evet, şimdi yine... Aha, bizimkiler geldi. Evet, yine kırmızı imposter yok. Yine yok. Bir kere de bu kırmızı imposter bizden olsun ya. Aha. Yine Smiling Critters'lar. Tamam. Abi bizden kimse ölmesin ama ya. Oo güzel. Yukarıdan bir jet geçti ve bize silah verdi. 10 numara oldu bu. O da öldü. Aa, öldürünce enerji veriyor ve onu takarak seviyeyi arttırıyoruz. Güzel. Şimdi kim gelecek abi? Mayın geldi. Allah Allah. Ha, onları döşüyoruz oraya. Aa, zombi plant soyuna benziyor lan bu. Tamam. Şimdi kim geliyor? Yine Smiley Critters'ı. Onlar da patlıyor ve yarnaby ile geliyor ama. Of. Abi yarnaby. Lan. Tamam. O da öldü. Yarnaby sinirlendi. Eyvah. Aa, abi. Abi yine birisi öldü ama ya. Ne ara öldü ya? Morlu yine. <laughs> Abi Morlu yine orada korkuyor. Kenarda bekliyor. Morlu ben. Morlu cidden ben abi. Oo, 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 oo. Yüzünün yarısını mahvetti. Of. 10 numaraydı yalnız. 10 numara onu knockout etti. Ve yanına bir 3 tane enerji verdi bize. O zaman Doey gelse direkt fulleriz, bitiririz. Tamam, şimdi kim geliyor abi? Oo, minigun. Minigun geldiğine göre zorlu bir şey geliyor. Oo! Oo! 3 tane kafası olan 2 tane yarnaby, bir tane Doey geldi. Büyük bosslar geldi. Of!
Lan yeşile bak, tek başına kapışıyor diyecektim. O da öldü arkadaşlar. O da öldü ya. Tamam tamam, çok güzel çok güzel. Morlu 10 numara. 10 numara 10 numara. Morlu onu yok etti. Şimdi sıra sarılıda. Hadi sarılı. Bir de seni görelim. Mükemmel bir takım çalışması. Mükemmel bir takım çalışması ama doey, Evil Doey'e dönüştü. Ve minigun'la tarıyoruz arkadaşlar. Of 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 of. Hadi hadi. Lan minigun gitti, eyvah. Sen git diyor, onu oyala diyor galiba. Aha. Sarı kendini feda ediyor. Tamam tamamlandı. Çok güzel. Oha. 10 numara bir şey geldi şu an. Tamam. Oy güzel güzel güzel. Büyük vs şimdi. Vur ağzına doğru. Of. Abi lan. Bir şey daha geldi. Oy, Wolverine kılıcı. Şak şak. Tamam. Of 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 of. Lan kırmızı impostor. Lan. Ulan senin yüzünden bak tam kazanıyorduk. O da bizi öldürmeye çalışıyor. Morlu nasıl kazanacak abi? O zaten korkuyor. Tamam. Morlu yine oraya geçti. Çok güzel. Kırmızı öldü. O da Doey'i öldürdü. İki de bir, ya bir taşla iki kuş. Ama herkes öldü abi. Herkes öldü ki. Çok güzel ve komik bir animasyon izledik. Umarım beğenmişsinizdir. Ama abi şu bölümlerde biz sürekli ölüyoruz yani. Hiç böyle ölmeden kazansak 10 numara olurdu. Ve o kırmızı imposter bir gün bizden olacak. Bir gün bizden olacak inanıyorum. Bu tarz animasyonların devamı için aşağıdan video like atın ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.